Herkese sağlıklı günler, hayırlı işler, değerli arıcı arkadaşlar ve takipçiler. Bugün 6 Ocak 2025. Benim otururken kalem kağıdı aldım elime. Planlamalarım zaten vardı benim, her zaman elimde bulunuyor. 2025 yılının üretim sezonu gelmeden önce önden çalışıp planlama yaparak ne gibi eksiklerim var, onlarla ilgili bir çalışmalarım oldu. Ya eksiklerim derken yapacağım işlerin planlaması da var bunun içinde aynı zamanda. Kendim ben emekli ziraat mühendisiyim. Yabancı firmada çalıştım. 26-27 yıl çalıştım o firmada ama ne üzerine? Tavukçuluk üzerine çalıştım. Damızlık yumurta üretim tavuğu üzerine. Ondan sonra benim arıcılık bugün <laughs> itibariyle 4. yıl oluyor. Burada tabii yabancı firma olması biraz bize iş planı, program, disiplin çalışmayı da öğretti. Damızlık üretim olduğu için işimiz de biraz daha titiz bir meslekten geliyorum ben. Bu arıcılık işine nereden başladım dersen, aynı firmada bir arkadaşımız var. Cezmi Kaya isminde, işte Eskişehir'de. Onun biraz teşvili oldu diyelim. Bu işe ışık tuttu. Teşekkür ederiz izliyorsa kendisine. Selamlıyoruz buradan kendisini. Ondan sonra İnegöl'de de Fevzi Doğan ve Ahmet abi var, Şanver. Onlarla da zaman zaman bilgi alışverişi yapıyoruz. 25 yıllık arıcı arkadaşlar. Ahmet abi 40 yıllık arıcı. Selamlıyoruz onları da buradan tabii izliyorsalar. Onların da yardımı desteği oluyor. Kendim de ben bu işi sevip beğendiğim için, benimsediğim için. Çünkü tarım ve hayvancılığın bir kolu oluyor arıcılık. Bir sürü video izledim. İşte kitaplar var, onları izliyorum. PDF'ler izliyorum. Neyse, arıcı arkadaşlara soruyoruz. Tecrübeli arıcı arkadaşların videolarını izliyoruz. Onlara da çok teşekkür ederim buradan. Hepsini karma yaptığımız zaman ben planlı programlı, yani bir işi yapmadan önce önden planlı çalışmayı seviyorum. Önden çalışarak, plan yaparak çalışmayı seviyorum kendim. Daha iyi verim ve başarı, performans elde ettiğimi inanıyorum. Her arıcı arkadaşın kendine göre planı, program, çalışma takvimi vardır zaten. Arıcılık bilindiği gibi teknik takibi gerektiren bir iş. Yani ilgili ayın işini, ilgili haftanın işini yapmazsanız bir daha geriye dönülmeyecek bir teknik takip gerektiren bir üretim kolu arıcılık. Bunu bütün arıcı arkadaşlar bilir zaten. Ben de neler yaptım? Hemen hızlıca geçecek olursak her ayla ilgili yapılması gereken işler var. Onları yazdım mesela. Burada taslak olarak yazdım. Neler yazdım buraya mesela? Besleme, ilgili aylar, ondan sonra varava kontrolü, ana arı takibi, kontrolü, ham petek alımı, ondan sonra çerçeve alımı, telleme, petek yapıştırma, ondan sonra oğul üretecekse ana arıcı kendi oğulun üretim zamanı hangi ay, kat verme, nektar gelimi, bal hasadı, satım planı, kışlık besleme, ana arı Alıp arı bölme, çoğaltma, ana değişimi, işte beraber bunlar zaten, varroa takip ve kış izolasyonu şeklinde ilgili aya gelen işleri bu şekilde işaretledim. Ve bunları takip ederek işime gücüme devam ediyorum. Yani kendim 1047 tane bir arım var çok şükür. Geçen sene bir tane arı öldü. Bu sene ne olacak bilmiyorum. İnşallah kayıpsız girdik, kayıpsız çıkarız. Bal stokları vardı. Ben onlara kek fondon da verdim. Ara ara gidip bakıyorum. Yani güzel havalarda gidip takip ediyorum. Arılarım uçuşuyor. Yani bütün kovanlarda arı faaliyeti var. Önlerine çok ölen kalan arı atmıyorlar. Bir iki tane oluyor. Bu da normal. Bazen hiç ölü görmüyorum önlerinde. Bu da güzel. Şimdi burada hemen hızlıca taslaklarla ilgili bir ayrıntı düşünecek olsak şöyle düşünce gelir aklımıza. Besleme derken işte sıvı katı besleme var. Hangi ayda olacak bunlar? İlkbahar ve kış sonbahar beslemesi var. İlkbahar beslemesinde anarın yumurtlamaya teşvik şeklinde oluyor. Birebir oluyor. Sonbahar beslemesinde kış bal stoğuna destek amacıyla 2'ye 1 şeklinde besleme oluyor. Bunlarla ilgili şu an biz kış ayında ne yapabiliriz? Önden işte ekonomik durumumuz uygunsa şeker alabiliriz. Birliğe kayıtlı arkadaşlar oradan zaten uygun fiyata şeker alıyor. Öbür az arısı alan arkadaşlar da durumlar ekonomik müsaitse şeker alıp konabilir. Kek fondan alıp konabilir. Mesela Şubat, Mart, Nisan'da şerbete destek, bal stokları aslında verilme amaçlı. Yani stok yapılabilir. Ondan sonra Şubat ayında iyi havada ya da Mart, Nisan, Mart ayının sonlarına doğru anar kontrolü olur. Ana arısı olmayan kovan anarı alıp konabilir. Ondan sonra varroa mücadelesi zaten Mart, Nisan'da olması gerekiyor. Ondan sonra bal hasadından sonra da hemen Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, en son Aralık'ta varroa yok, varroa mücadelesi yapılabilir. Şey yoksa yani larva üretimi olmadığı için Aralık'ta ham petek alıp konabilir. Yani kış döneminde bunlar alıp konabilir. Ekonomik durumumuz varsa çerçeve alınabilir. Ondan sonra ana üretim çerçeveleri, kutuları, ana üretim çiftleştirme kutuları hazırlanabilir. Kat alınabilir, kovan alınabilir, boyanır, tamirlenir. Satış planıyla ilgili hazırlıklar olabilir. Arıcı ne yapar? Boş zamanda seminerlere gider. Arıcı arkadaşlarla toplanır, görüşür, fikir alışverişi yapar. Yani bunları bir takvim çerçevesinde yapar. Bütün arıcı arkadaşlar bunları biliyor zaten. Ben yine de bir destek için birkaç kelime koydum. Bununla ilgili takip eden videolarımla ilgili açıklamalarım da var. Herkese sağlıklı günler, başarılı sezonlar dilerim şimdiden. Onları da gelecek videolarda takip edebiliriz.